Neyse, kendi özel hayatını anlattın yetmedi, benimkine başla, tamam mı?
Tamam ki <laughs> uğursuzluğuma değinmek istemiyorum. Keseriz ya, bir şey olmuyor. Düm tek, düm düm tek. Evet. <laughs> Ne kadar güzelmiş.
Ay, teşekkürler.
<laughs> Vücudu ne kadar güzelmiş.
Ben seni çok iyi tanıyorum ama izleyicilerin de seni senin sözlerine tanımasını istiyorum. Biraz kendinden, özellikle de eğitiminden bahseder misin?
Tabii ki. Ben ilk Türk halk oyunlarıyla başladım. Daha sonrasında e, halk oyunları öğretmenlerim, yani e, beni okula hazırladılar, Ege Üniversitesi Konservatuvar.
Hı hı.
Okulumuz çok kapsamlıydı. Hem müzik e, hem dans eğitimi, halk oyunları özellikle. Çok güzeldi. Daha sonra oradan tanıştığım insanlar beni iş hayatı, yani dans hayatına attı. Daha sonrasında ben eğitim almaya başladım. Ee, İstanbul'da Azat Kaan Hoca'dan ders aldım. O beni çok ilerletti. Ee, daha sonrasında Margarita'nın workshop'una gittim. Sen gördün gerçi.
Evet, görmüştüm, İstanbul'daydı galiba, değil mi?
İstanbul'da, ay, evet evet.
Hı hı.
Ona da çok yakın olduk.
Çok da insan vardı ve biraz daha evrensel galiba, çok yabancı insanlar da vardı.
Evet.
Tamamen Türk de değildi.
Evet evet, İranlı vardı. İranlılar vardı. Çok güzeldi yani.
Hı hı. Yani oryantal aslında Türkiye'ye özgü bir şey değil.
Tabii.
Tüm dünyada hani sanki Müslümanlar, Araplar daha çok e, izliyorlarmış ya da dans ediyorlarmış gibi geliyor ama senin hocan mesela hangi milletten?
Evet. Evet, Mısırlılar. Azat Hocam mı?
Hayır. E, İstanbul'daki hanımefendi.
Margaret, Margarita.
Ha, Margaret.
O e, Rus.
Ya işte.
Rusya'da zaten çok küçüklükten başlıyorlar.
Hı hı.
Onları eğitime alıyorlar. Hocaları var. Daha sonra onların menajeri oluyor zaten.
Hı hı.
Katia Esta diye biri var.
Hı hı.
O birçok oryantalin şeyi, e, menajeri ve öğretmeni.
Harika. Gerçekten su gibi akan koreografilerin var. Bunları sen kendin mi hazırlıyorsun yoksa biriyle mi çalışıyorsun?
Birçoğunu kendim hazırladım. Daha sonrasında Azat Hoca bana koreografi verdi. Çok güzel koreografiler verdi bana sağ olsun.
Hı hı.
Daha sonra kendim yaptım yani birçoğunu. Birçoğunu da e, aldım.
Yani sahne şovunda bence çok önemli bir şey o akış.
Evet, tabii, evet.
Gerçekten de hani
Profesyonel bir dansçı kesinlikle koreografiyle oynaması lazım.
kesinlikle seyir zevkini çok etkiliyor.
Evet. Hı hı. Yani kendisi de yapabilir. Yani illa bir şey almasına gerek yok.
Hı hı.
Zaten bazı videoları açıp e, oradan örnekler alınabiliyor yani.
Hı hı.
Alabilirler mesela tabii.
Yani tabii ki önemli olan insanın kendini geliştirmek ve dönüştürmek istemesi.
Evet.
Şimdi geliştirmek deyince direkt ben sahne kostümlerine dönmek istiyorum.
Evet.
Çünkü bildiğim kadarıyla o şahane sahne kostümlerini sen kendin hazırlıyorsun.
Beauty. Evet.
Ama bu nasıl mümkün olabiliyor? Çünkü çok zor gözüküyor.
Çok, evet, çok zor. <laughs> Ya, evet evet, sen daha iyi bilirsin canım.
Ha, biraz da işi bildiğim için ne kadar zor olduğunu da uzaktan...
Sen profesyonel olan sensin lütfen.
Ya, <laughs> ya mesela ben hani on dört yıldır bu işi yapmama rağmen o işi onu yapamam mesela. O bambaşka bir dal. Sen nereden?
Ben şöyle bir <laughs> benim param yoktu. O zamanlar işe yeni başlamıştım. Yani kınalardan az bir şey kalıyordu.
<laughs> Bu şey gibi oldu. Şu an param var. <laughs> E ne güzel canım yani tabii ki çalışıp emeğinin karşılığını almak çok güzel bir şey.
Evet. Ya bir de birikim yapamıyordum çok. Sonradan yapmaya başladım. Ee, ben gittim. Kostümcü arkadaşım vardı. İşte bana söyledi ki e, ben dedi sana yardımcı olurum ama dedi sen dedi dikeceksin dedi.
Hı hı. Hı.
Ama para da alacak ama tabii tabii dedi ki dikeceksin dedi.
Sana balık vermedi, balık tutmayı öğrendi yani. <laughs>
Dedim tamam. Her gün gidiyordum. sekiz saat falan kostüm dikiyordum. Nakış. Mavi kostümümü kendim yaptım. Ee, beyazı da galiba birkaç işlemesini yaptım. Sonra dedim ki yeter artık yani takatim kalmadı. Yani sekiz saat bir ara kalacaktım kadında yani öyle bir şeydi.
Evet. Zor.
Tabii kumaşı gidip kendim seçiyordum. Ee, özellikle bakıyordum.
Hı hı.
Çok araştırıyordum. Yani çok emeğim var evet.
Peki şimdi eğitimini aldık.
Evet.
Koreografini hazırladın, kostümünü hazırladın. Sahneye çıkmak üzeresin. Bir totemin var mı?
Çıkıyorum. <laughs> Totemim şey yani stretching yapınca kendimi rahat hissediyorum.
Hı hı.
Bir de kendi kendime <laughs> konuşunca.
Ne anlatıyorsun kendi kendine?
Öyle kendi kendime bir şeyler söylüyorum. Aynaya bak.
Hani iyiyim, hazırım falan gibi böyle motive edici şeyler mi?
Yani hem öyle hem öyle. Yani gen öyle.
Yoksa u, a falan gibi sesli şeyler mi?
Ha evet evet öyle şeyler yapıyorum. Öyle zaten az önce de yaptım.
Evet, evet az önce de yapmış. <laughs> Peki e, şimdi her sanatçının böyle bir işte atıyorum şurada şarkı söylemek istiyorum ya da işte resmim şurada e, sergilensin, şurada dans edeyim gibi bir hayali vardır. Senin böyle bir hayalin var mı?
Ben yurt dışında sahne almak istiyorum. Onu ben Almanya'da aldım.
Evet, güzeldi.
Ee, o benim yani hayallerimden biriydi. Ee, ondan sonra şimdi de ben şey istiyorum. Mısır'da yapılan festivaller var. Orada tüm ünlü oryantaller, ünlü olmayanlar her ülkeden e, oryantaller geliyor.
Hı hı. Harika.
Orada çok güzel festivaller oluyor ve herkes orada sahne alıyor. Ama tabii bu da ücretli. Ama euro üzerinden olduğu için biraz pahalı.
Hı hı.
O yüzden ben de iki bin yirmi altı hedeflerimde bu var. <laughs> İnşallah olur.
Valla umarım olur.
Yani çıkmak istiyorum.
Zor.
Mesela şey oldu, ben İstanbul'a gittim, Margarita ile tanıştık. Margarita sevdi beni.
Ya seni kim sevmez?
<laughs> Olsun canım. Estağfurullah.
<laughs> Peki. Topuklu ayakkabı giyiyorsunuz, ağır kostümler, kalabalık bir ortam, her mekan çok e, geniş olmuyor. Bir sahne kazan var mı?
Geçen yeni oldu. Bir tanesi pazar günü oldu. Yani yeni çalıştığım bir yer merdivenlerden aşağı indi.
Ha, alışık olmadığım bir mekandı.
Ha, evet ama yani çıktım da pazar günü öyle bir şey oldu. Ben tam gittim. Yere sanırsam bir şey dökülmüş. Temizlememişler. Yani ıslak. Ben düştüm yani. <laughs> Bir de garsonlara bakıyorum. Garsonlar diyor ki temizlemedik. Yerleri diyor silmedik. Demiş çok iyi yaptınız. Teşekkür ederim yani.
Hmm, eyvah.
İyi yaptınız silmeyerek. Daha öncesinde de bir kere düşme anı yaşadım. Ama benim güvenliğim var. Güvenliğim beni tuttu.
Güvenlik nasıl yani?
Benim çalıştığım sağ olsun mekan, e, ilk yani şu an çıktığım yer. E, orada güvenliğim var benim. O bana tutuyor yani yanımda oluyor. Zaten yanımda olmasa ben çok düşerim. Çünkü para takarken çok sarsıyorlar.
Hmm, doğru.
Kadınlar özellikle, kadınlar yani evet evet.
Tabii beyler biraz daha hassas davranmaya çalışıyorlar falan.
Ya bir de biz, biz zaten kadınlara gidiyoruz ilk olarak.
Kadınlar biraz daha... Hı hı, hı hı.
Çalıştığım yerlerde ben kadınlara gidiyorum özellikle. Ama kadınlar daha şey Daha çok seviyor.
Ondan sonra tabii temas etmek istiyorlar, sarılmak istiyorlar falan filan, doğru.
Çok seviyorlar. Evet, evet.
Peki onca etrafında kalabalık varken, ilgi dağıtacak şey varken anda kalabiliyor musun?
Şöyle benim e, anda kalabildiğim tek yer sahnede olduğum zaman.
Hı hı.
Yani bir tek ben orada anda kalabiliyorum. Mesela müşteriyle beraberim. Diğer müşterilere bakıyorum. Hani nasıllar, eğleniyorlar mı? Neresi şey hani daha durgun, neresi daha hani yüksek.
Hı hı.
Mesela durgunlara gidiyorum, kadınlara gidiyorum. Ee, daha sonra daha eğlenceli yerlere gidiyorum.
Hı hı.
Yani zaten listemi de ona göre ayarlıyorum.
Hı hı.
Yani keyifli oluyor. Ben evet tek fokus olduğum yer sahne, iş, iş yerim yani.
O çok güzel bir şey çünkü bazen hani biz de eğlenmeye gittiğimiz yerlerde bazen o sahnedeki kişinin e, performansı bize geçmiyor. Belki de o anda kalma anını e, yaşayamadıkları için olabilir.
Hı hı. Evet. Ya ben çok enerjik de bir insan.
Ya şey zor bir şey hani e, ay neden yapmıyorlar bir, gibi bir açıdan söylemiyorum.
Evet.
Zor bir şey pek gerçekten de.
Ya ben çok enerjiyim zaten. O yüzden hani o enerjinin hepsi galiba orada gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ya gitmiyor da yine oraya hepsini veriyor.
Doğru. Peki seni izleyenlerden aldığın en hoş ya da en rahatsız edici e, öyle bir deneyimin var mı? Umarım yoktur.
Rahatsız edici mi? Yani şöyle biraz rahatsız edici şeyler oldu ama ben mesela nasıl diyeyim maske takıp gidiyorum.
Yani rahatsız ediciden başlayabilirsin.
Mesela bu benim işim. Ben zaten bunu içimde kabullendim ve oturttum. Zaten ben bunu kabullenip oturtmazsam psikolojik açıdan ve e, yani kendim de yani iyi olacağımı düşünmüyorum. Yani ben dedim ki bu benim işim. Evet, bunu nasıl profesyonel, ne kadar profesyonel yapabilirim? Bunu kendime empoze ettikten sonra çıkıyorum.
Hı hı.
O an evet moralim bozuluyor ama pat çıktıktan sonra direkt kendimi düzeltiyorum.
Ama çok iyi enerjiler de alıyorsundur.
Tabii tabii çok güzel enerji alıyorum ve kadın evet evet evet.
Desteklendiğin bir an var mı?
Mesela arkadaşlarım geldiği zaman mutlu oluyorum.
Ne?
Hani onlarla daha çok eğleniyorum. Onlar da mutlu oluyor. Mesela geçen çocukluk arkadaşım doğum gününü kutlamaya geldi. Yani çok mutlu oldum mesela. Hani onunla mesela o da kötü bir şey olarak görmüyor.
Hı hı.
Ya mutluyum yani o an güzel oluyor. Ama rahatsız edici şeyler oluyor tabii. Onları çok detay vermek istemedim. Olabiliyor oraya.
Mesela Hacı benim düğünümde dans etmişti sağ olsun. Çok güzel bir anıydı benim için.
Evet çok güzeldi düğünü.
Orada da mesela sahneye çıkmadan önce bana şey demişti. Hani Ebru, e, aileniz nasıl, dinamikleri nasıl falan demişti. Ben de şey dedim. Hacı burası bizim taraf.
<laughs>
İstediğine gidip musallat olabilirsin yani diye. Hiçbir problem yok falan demiştim. E, güzeldi. Yani böyle arkadaşlarla bir şey deneyimlemek çok güzel oluyor.
Evet evet güzel oluyor.
E, kadın kadına çok tatlı.
Ben çok mutlu olmuştum. Evet. Bir de o zamanlar yeni başladığım zamanlarda Ebru beni çağırdı falan çok mutlu olmuştum yani.
Valla bana da çok güzel bir hediye olmuştu.
Evet.
Seninle güzel bir anımız olmuştu.
<laughs>
Oryantal çok güçlü bir dans türü.
Evet.
E, muhafazakarından sekülerine herkesin böyle güzel anlarında işte yılbaşıydı, e, doğum günüydü, düğünlerde hep böyle güzel anlarımızda bize eşlik ediyorsunuz. Ama e, zorlayıcı da bir alan açıkçası. Hem bir kadın olarak neler yaşıyorsun, neler hissediyorsun kendi adına veya meslektaşların adına onlara vermek, mesela ben şunu aşabildim artık deyip meslektaşlarına vermek istediğin bir öğüt var mı? Ya da yeni başlamak isteyenler için kork-, onları korkutan bir şey vardır. Buna bir değinmek ister misin?
Ya şu şekilde aslında e, nasıl anlatsam? Ya ben dans etmeyi çok seviyorum yani gerçekten hani benim benim terapim yani gerçekten terapim. Mesela ben buna şey gözle bakmadım. Para kazanayım, alayım. Ya tamam evet getirisi çok güzel. Hani bu parası da şey olduğu için ama hani direkt ön plan birinci planım bu olmadı.
Hı hı.
Direkt birinci kuralım ne kadar profesyonel olabilirim, ne kadar psikolojim iyi olabilir.
Hı hı.
Bence en önemlisi psikoloji ve işi tamamen kabul etmek. Mesela niyetini kabul edeceksin. Nasıl, ne niyettesin ya? Ne, ni- nasıl niyetle yapıyorsun bunu?
Hı hı.
Ben mesela sahnede alkış alınca çok mutlu oluyorum yani.
Hı, çok güzel bir geri dönüş, evet.
Mesela o beni gerçekten çok mutlu ediyor. Bu yüzden hani mesela iyi olmak için, daha iyi olmak için neler yapabilirim? Araştırıyorum. Neler yapabilirim? Yani zaten hep araştırıyorum ben. Bu şekilde bence mental olarak kendinizi hazırlarsanız ama cidden iyi bir şekilde. Ee, mesela destekleyici şeyler yapabilirsiniz. Spor mesela, spor bence çok iyi etkili olabilir.
E, zaten performans için kesinlikle gerekli bir şey.
Evet evet yani o yüzden güçlü kalmaya bakmaya çalışın yani bunu zorlayın kendinizi diyeceğim.
Güçlü kalmanız için.
Yani bazen gerçekten zor oluyor. Benim de mentalim bazen gidip gelebiliyor yani işten dolayı. Ama hep güçlü olmaya çalışıyorum, gülmeye çalışıyorum. Hep gülüyorum. Kahkaha atan insanlarla beraber olun mesela yani sizi üzmez. Cem Yılmaz modunda olun yani.
E doğru, hayatta zorlayıcı insanlar tabii ki karşımıza çıkıyor ama çok destekleyici insanlar da var.
Evet çok benim evet
Önemli olan hayatımızın merkezine, e, onları koymak. Hani, e, yani desteklenmek aslında çok zor bulunan bir şey değil.
evet evet
Sadece biz desteklenmediğimiz taraflara daha çok bakıyoruz.
evet evet.
Oradan yaralı olduğumuz için ama bakış açımızı değiştirirsek her şey bence çok daha rahat olabilir.
Evet evet tamamen bakış açısı yani. Mesela şöyle bakarsam ben mesela gittim. Yani bir insan size mesela işte bir şey yapıyor ya o ondan sorumlu.
Hı hı.
Kendi hareketinden kendi sorumlu.
Doğru.
Çünkü ben ona kötü bir şey yapmıyorum.
Doğru.
Ben bu mantıkla bakıyorum. Daha pozitif olmaya çalışıyorum.
Hı.
Öyle. Öyle bir şey verebilirim size.
Harika.
Tabii işinize yararsa inşallah yarar.
Çok E, Bence şey sadece bu konuda değil yani e, en basit en böyle küçük şirkette bile mobbing ya da atıyorum hani hoş sizden hoşnut olmayacak, sizi sevmeyecek kişisel olarak hiçbir problem olmamasına rağmen sevmeyecek insanlar vardır.
Genel hayatımızda. Evet.
Onlarla da baş etmek için yani kulağımıza bir şey olabilir.
Tabii. Zaten yanlış anlamayın bu arada. Ben farklı işler de yaptım. Mesela e, giyim mağazasında çalıştım. Orada çok mobbing oluyordu yani. sekiz saat depoya girip şey fiş taktığımı biliyorum.
Her yerde her yerde.
Ne alarm taktığımı pardon özür dilerim. Hani o işleri de yaptım ben. Kına gecelerinde de ç- e, çalıştım. E, o yüzden ben hep pozitif yönlerine bakmaya çalıştım. Eğlenmeye baktım yani açıkçası.
Harika.
Gerçekten hep.
Zaten eğlendirebilmen için önce senin eğlenmen gerekiyor.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Evet.
O zaman Şimdi yeteneklerimiz sınırlarına çıkalım ve bana basit ama etkili, evde deneyebileceğimiz tarzı bir figür öğretir misin?
O zaman. <laughs> Tabii ki.
O zaman biz stüdyoya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, stüdyodayız. Hece bize benim becerebileceğim bir figür gösterecek. Ben dedim fazla yüklenme. Böyle en azından bunu yapalım. Ben ve izleyenler ondan sonra motive olalım. Arzularımız varsa bir ışık var deyip devam edelim.
Hepiniz yapabilirsiniz. İmkansız diye bir şey yoktur. O zaman şeyi göstereyim.
Şöyle başlıyorum.
Evet.
Yukarıda başlıyorum.
Evet. Düm.
Düm.
Tek. Düm, düm, tek. Evet.
Oldu mu?
Evet. Çok güzel. Peki ellerimiz nasıl?
Ellerim böyle.
Evet. Bir de bale dördüncü pozisyondayım.
Bana dokun.
Sana öğretiyorum. Bale dördüncü. Evet, doğru. Biraz daha açabilirsin sadece. Tuttum.
Evet.
Düm.
Bir dakika, yukarıdayım.
Yukarıda. Kalça yukarı. Düm. Tek. Düm, düm, tek. Evet. <laughs> Bu tarafa gittiğim zaman, yani sağ yöne doğru gittiğim zaman burada kıra-, bu kırılacak. Burası düz bir şekilde olacak. Yani pelvis içeride. Ben iki dakikada şey yaptım da yani bu şekilde. İçeride gel bakalım Ebruli.
Bir dakika. Ay tırsmak.
Tırsmak. <laughs> İçeri. Bak pelvis.
Ne içeri? Ha.
Heh, evet. Ay ne güzel duruyor vücudun kız.
Ay kazık gibi oldum ya.
Hayır, vücudun ne kadar güzelmiş.
Ay teşekkürler.
<laughs> Vücudun ne kadar güzelmiş. Tamam.
Ben içeri aldım.
İçeri. Pam pam pam.
Bir dakika. Bam bam.
Ne yapacağız? Bu kırık ya. Burayı uzatacağım. Buradaki kası uzatacağım.
Bu bacağımı kıracağım.
Kırık. Evet doğru. Şu an bu yaptığın doğruydu. Yap bir daha.
Tamam. Bam bam.
Pam. Evet. Pam pam.
Bam bam bam.
Ama şey gibi hani, hani böyle böyle gibi değil de hani pam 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 pam.
Kazık. Ha.
Bu kısım sadece.
Aa, burası duruyor.
Evet.
Burası.
Ki burası elini yana alabilirsin rahat hissediyorsan.
Şöyle yapayım bir dakika. Bir dakika şöyle anlatırız. Bir dakika.
Pam.
Pam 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 pam.
Bak. Ha, dur. Böyle böyle.
Ne?
<laughs> Sadece bu kısım yani pam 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 pam.
Ee, pam
Ha, evet tamam.
pam.
Şimdi yap bunu. Evet çok güzel oldu. Burada nasıl yaptım ben yapamamıştım.
Ee, pam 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 pam.
Bir daha. Yani hani bak gidiyorum şuraya gidiyorum bak hop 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 buraya oynadı. Yani anladın mı? Mesela bu, bu kısımda kalmıyorum. Burada değil. Buraya gidiyorum. Bam yörüngeye değiştirdim gibi.
Neyse beni zorbalıyor. Bu kolay mı şimdi?
Bu kolay değildi ama bu dedim ya Margarita'dan workshop'tan öğrendim bunu.
Ha.
Bu değildi. Zor ol.
Tamam, ben kendi öğrendiğimi bir daha yapayım.
Tamam sen kendi öğrendiğini yap.
Şöyleydi. Dört pozisyonundaydı.
Ha, evet bak unutmuyorsun ha.
Yukarı alıyorum.
Düm tek düm tek düm düm tek.
Düz.
Evet.
Oha!
Benim oha ortama giriş yalnız.
Bu en zoru. Bir de <laughs> gel buraya, şimdi bunu yapacaksın sen. Bir de bu var. Bu zaten klasik.
Bir dakika.
Yine bunda da hafif göbek oynuyor ama şeydeki gibi değil. Yukarı verdiğindeki gibi değil.
Böyle mi ne?
İkisini pam pam vur mesela. Bunları hızlı hızlı oynat. Bunları oynat.
Nasıl oynatın?
Bacak <laughs> transfer transfer yap.
Oynuyor işte. Ha.
Bak şöyle gibi. Heh.
Ha.
Heh.
Aa, o ya kalça ya bacak seç.
Tam bacaktan yap.
Var ya bu oryantaller şey çalabilirler. Ee, nerede bateri? Hani böyle bir yerde bir...
Ben davul, ben davul çalıyorum.
E, çalabilirsin evet.
Bir de dole, en sevdiğim dole ama.
Ben, ben ne çalamazdım okuldayken.
Ama bizim okul kapsamlı ya konservatuarda, biz enstrüman da görüyorduk. Hadi yap, şimdi yap. Yapabilirsin. Herkes, herkes evde denesin lütfen.
Yapabilirim.
Please. Hadi. Ne yap? Bak şunları bak böyle böyle. Bunu hızlandıracağım. Bacak kırı. Bacak kırı yap yap.
Olmuyor.
Sen göbeği yapıyorsun şu an, biliyor musun? Yani kalçaya verdi.
İşte yeni onu yapacağım.
Tam onu yap ama nefesi mesela beş aldın, beş verdin.
Ben de güzel gözüküyor ya, bir şeyler yapıyorum ama.
Salla biraz daha bakayım.
Ben böyle çok dans izledim ve para taktım yani.
Lütfen yani herkes haddini bilirse çok seviniriz yani.
Ah.
Tamam. Okey bence. Denesinler değil mi?
Arkadaşlar e, ilk hareket güzel, eğlenceli de oldu. Bu da eğlenceli ama ben beceremedim. Size de bir deneyin. Ama ben yeteneksizliğimi de alıp sahnenin dışına çıkıyorum.
Değilsin.
Ve Heyecanlı, zarif vücudu mükemmel şovuyla baş başa bırakıyorum.
No no no. Nine nine.
Arkadaşlar şimdi YouTube'da telif yememek için Heja'ya güvenli bir müzik seçtim. Ve biraz da onu sınamış olacağız. İlk defa duyduğum bir şarkıyla bakalım neler yapabilecek.
Evet. <laughs>
Koreografi çıkarabilecek mi? O da bir challenge olsun onun için. Hadi başla bakalım Heja.
Ama bir şarkıyla kaçabilir mi? No. Harika bir performans izledim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hece'ye çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim, sağ ol.
Her zaman böyle disiplinli, mutlu ve başarılı kalmanı diliyorum.
<laughs> İnşallah, amin, İnşallah. Herkes öyle olsun.
Evet, genç kadınlara ilham ol.
Evet, hepinizi seviyorum.
Yaşasın. Hoşçakalın. Biz günümüzün sonuna geldik. Biriyle çekim yapmak gerçekten zormuş. <laughs> Çünkü e, tek başına olup saçmalayabilirsin ama bir sanatçıyla olduğun zaman onu hem yüceltmen gerekiyor <laughs> hem de iyi açılardan yakalaman gerekiyor.
Teşekkür ederim. <laughs> Hayır, estağfurullah. <laughs>
Gerçekten kendisi bir sanat eseri olduğu için iyi açılardan yakaladığımı düşünüyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ee, bir noktadan sonra ayak bağı olmadım, çekildim kameranın önünden.
Öyle deme.
Size güzel seyirler gelecek inşallah.
Çok güzeldi. <laughs>
Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı günün yorgunluğundan sonra?
Yağmurumuz da geldi. Ee, Şöyle bir şey eklemek istiyorum.
Bereket.
Yani ben bu mentale kolay ulaşmadım asla. Çok zordu. Pozitif düşünce çok aşırı zordu. Tamam, ben hayatım boyunca hep enerjiktim, hep eğlenceliydim. Ama biraz karamsarlığım oluyordu hayata karşı. Ya bunu yenmek için ben gerçekten çok uğraştım. Çünkü e, sanatımı izleyen insanlar tabii ki beni çok destekliyor, alkışlıyor ve ben böyle mutlu oluyorum. Arkadaşlarım aynı şekilde geldiği zaman ya da arkadaşlarımı gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Fakat e, yani yakın çevrede asla bu desteği görmedim ben e, akrabalarımda. E, yani şöyle bir olay anlatacağım. Bu zaman ben o zamanlar yeni başlamıştım ve mentali hala tam olarak oturtamadım. E, anneannemin Silivri'de yazlığı vardı. Ben de oraya gitmek istedim. Daha sonra akrabalarım benimle bir konuşma yaptı. Sonrasında evi terk ettiler. Ama tüm eşyaları alıp, yani erzakları alıp daha yemek falan, yani bildiğin domates falan her şey yoktu yani.
<laughs> Erzak dediğin nasıl? Ha, doğru anlamışım. Ben de kıyafetlerini.
Deterjan bile götürmüştü. Ee, ondan sonra bir hafta sonra başka bir akrabam geldi. <laughs> Sarımsak kalmış evde, onu aldı götürdü.
Yani bence bu onların ayıbı. Kesinlikle seni e, yolundan alıkoymamış zaten. Kesinlikle eğer derinlerde bir yerde hala bu seni üzüyorsa bence artık bunu aşmalısın. Çünkü bazı insanlar gerçekten kendi karanlığıyla yaşıyorlar. Yani cennet, cehennem aynı ortamda aynı insanlarla birlikte olabilir. Ee, bir tasvir vardı. Ee, uzun kaşıklar var. Bir sofranın başında oturuyorlar. Ee, cehennemde yemeye çalışıyorlar ve sürekli dökülüyor, yiyemiyorlar. Cennette de tam tersi. Herkes birbirine yediriyor. Ee, umarım bunu doğru, bu metaforu doğru anlatmışımdır. Ee, o yüzden bence cennet de cehennem de aynı yerde aynı insanlarla yaratılabilen bir şey. Ee, ömrümüzde cennetler olsun.
İnşallah amin.
Cennet bahçelerinde olalım.
Herkesin olsun.
Gerçekten e, insanların birbirini desteklemesi, onore etmesi çok güzel bir şey.
İnşallah amin.
E, tabii ki hayata her, her zaman farklı açılardan bakıyoruz. Aynı yerden bakmamız mümkün değil. Ama e, desteklemediğimiz şeyin de e, köstek olmamızın bir anlamı yok.
Ön yargılar. Evet, duvar.
Herkesi kendi yolculuğunda bence bırakmak lazım. E, senin de eminim onaylamadığın ya da çok...
Yani mesela bunu yapanlardan biri. <laughs> Yani.
Evet, ahlak ahlak genelde e, hep kadınlar üstünden e, yüceltiliyor. Yani ahlak nedense işte hırsızlık, yalan vesaire gibi şeylerden değil de e, kadınlar ve namusları ve işte onların yaptıkları iş ya da onlara sadece ön yargıyla oluşturulan bir tablodan bakılıyor. Bence çok yanlış bir şey. E, evet, ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Hatta ataerkil bir dünyada yaşıyoruz ama e, değişmeli.
Bence değişiyor da o ama.
Evet, bence hani böyle derler ya kadın kadının kurdudur diye. Ben kadın kadının yurdu olması gerektiğini düşünüyorum.
Çok güzel bir söz.
Çünkü kesinlikle, çünkü gerçekten de birbirimize destek oldukça bir aradayız.
Bayıldım.
Yani yaşamın kıymetini doğru bilme özelliği olduğu için en çok kadınlar biliyor. En çok onlar saygı duyuyor. O yüzden de e, yaşamımıza, deneyimlerimize, yolculuğumuza kız kardeşler olarak destek olursak Erkeklerin zaten sesi çıkamaz.
Evet.
O kadar kuvvetli değiller.
Gidin erkekler, erkekleri kapatalım.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.